Yumurta. Bir kaşık da yulaf koyacağım. Yulaflı yapacağız çünkü. Ondan sonra göz kararı süt katıyorum. Şöyle. Biraz sonra bakacağım kıvamına göre. Ondan sonra böyle bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Ondan sonra pul biber, bol nane. Naneyi biraz fazla koyuyoruz. Bunlar acı olduğu için az koyuyoruz. Karabiber. Sonra tuzunu koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tamam. Şimdi hemen böyle dibini yağlayacak kadar, çok değil. Yağ koydum. Isınmasını bekliyoruz. Evet, tavamız ısındı. Şimdi döküyoruz. Böyle. Heh. Şimdi pişecek. Hı? Karıştırmıyorum ya. Birazcık altı piştikten sonra şöyle şöyle bak şöyle. Altına sıvı yerine veriyorum.
Karıştırıyorum. Üstünde kalan sıvıların alta inmesini sağlıyorum ki pişsin. Biraz sonra çevireceğim zaten. Ama şey yapmaya başladı. Evet, biraz pişecek. Ondan sonra çevireceğiz. Atmayacağım tabii ki bunu. Evet, omletimizin arkası pişti. Şimdi diğer tarafı için çevireceğiz. Benim tavam buna uygun olduğu için bununla alıyorum. Bakınız. Böyle. Tamam. Şimdi 2 dakika daha pişecek. Yulaflı omlet. 5 yumurtadan yulaflı omlet. Sporcu çocuğum için yapıyorum.